Sırada parıltılarınızdan esinlenen orijinal bir parçayla karşınızda Sincap Kız Kardeşler.
Şehrin hiçbir şeyin sihirli olmadığı yalnız bir yer olduğunu sanırdım.
Görünüşe göre bütün bu yeni arkadaşlarla sihirliymiş.
Buraya geleli daha birkaç gün oldu ama şehir sanki ev gibi.
Şimdi eski arkadaşlarımızı bulmalıyız. Sage ve Peter ve dostları bu partiye ne kadar bayılır düşünsenize.
<laughs> Hadi bizimle söyleyin.